Sanchez sonrasında orada
Hadi lan aslanlar.
Haydi, haydi, hadi be.
Hadi lan aslanlarım. Yapma be.
denemesi
Yetişemedi be.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yapma be, hızlı gitti lan.
Oraya yetişseydi var ya, of of tadından yenmez.
Yetişseydi tadından yenmezdi.
Ben Davis. Rain Johnson savunmanın arkasına gönderdi.
Abo!
Of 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 of.
Abo, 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 abo.
Lazım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Davidson! Davidson be!
İşte bu.
Yardımcı hakem pozisyon noktalarından sonra bayrağını
İşte bu.
Bitlerim benim ya.
kaldırıyor.
Biter ya.
Offside.
Bitlerim benim.
E tamam offside olsun, müdahale olmasaydı offside. Haydi offside olmasaydı belki değil de.
David.
Ortayı savunma topu
Hadi Yunus.
Hadi lan.
karşıladı.
Yunus!
Oh!
Gol!
Oh!
Ananı ya!
Oh! O neydi?
Ananı avradı be!
İşte bu.
La la la
Lay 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 lay
Lay lay
la la la.
lay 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 lay.
lay.
Yunus be!
Yunus Akgün.
Yunus!
Yunus.
Yunus! Ananı avradını!
Yunus Yunus.
Nasıl bir vuruştu o Yunus?
<laughs> İşte bu. Hay, Yunus Akgün.
Abi nasıl attı?
Yunus.
Abi nasıl attı?
Ha! Çak çak çak.
Oğlum nasıl attı lan?
Oh!
Oh.
Nasıl vurdu lan öyle?
Uy!
Arkası dönük vurdu lan.
Harika bir şut.
Ananı avradını be!
Of gelişine bir de.
Ananı avradını! Gole gel!
Abi Sara, Sara açtığı gibi açtığı gibi gol oluyor ya.
Lan ne sanası ya? Yine Mertens bırakır mı onu?
Uzakları yakın ediyor.
Mertens atıyor.
Mertens mi açmış?
Evet.
Mertens mi atmış?
Evet.
Uzakları yakın ediyor.
Ananı sikeyim o.
Ben anlam anlamadım ne bileyim, Mertens niye bırakmıyor?
Dördüncü golü, dördüncü maçında.
Bir Kerem yap be.
Oo.
Alev aldı top, alev.
Dört maç dört gol.
Alev oldu top alev diyor.
Top alev aldı, alev.
Of çok güzeldi lan.
Aynen başlık, başlık bulduk.
Çok güzel attı.
Başlığı bulduk. <laughs> Top
Yunus.
Akgün Yunus işte bu
Yunus.
Akgün, Yunus Akgün.
be.
Değişik tecrübesi
Yunus Akgün.
Lan
olan bir isim.
Yunus Akgün. <laughs>
neydi be? Ananı avradını.
Rafa Silva mı Yunus Akgün mü?
Mertens
İngiltere golünü atıyor.
Yunus Akgün.
çok cıvıtıyor ama ya.
Kim?
Sara'ya bırakmıyor.
Yunus Akgün mü Beşiktaş?
Bu.
Ama Sara da güzel açıyor.
İşte bırakmıyor ki aslında.
Geçmişe götürdü.
Sara çok güzel açıyor aslında.
Fut.
Böyle bonservisi yüz milyon yapar.
Yunus geldi. Yunus yerde.
Ne?
Oyun sürüyor.
Hadi be Osimhen. Hadi be. Hadi Icardi.
Hadi be.
Gol, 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 gol. Hadi. Ya ama gitti ya.
Lan Icardi bu. Hadi.
Niye bekletiyorsun?
Hadi Icardi.
Icardi. Icardi. Açı kayboldu.
<clears throat> Çok
Hadi.
Oğlum Drogba gibi
saçmaladı ya.
Icardi. Yerden çevirdi yardımcı hakem.
vuracaktın orada ya.
Ya izin vermedi,
Abi çok
Yapma
izin
orada niye vurmuyorsun
be.
vermedi be.
ki ya?
Vallahi ya niye vurmadın direkt ya?
Orada Drogba gibi vuracaktı böyle ya.
He.
Da
Ya bir şey yapmadım.
Uşak uşak.
kapattı orayı Sanchez.
Tottenham.
Sanchez'e bak.
Sanchez.
Bıraktı onu ama. <laughs>
Şimdi topla çıkıyor Sanchez.
Sanchez şey gibi ya, buldozer gibi amına koyayım. Baba.
Baba omuzuna koydu ha ona.
He. Bu bir tane
Torreira
Adamlar de Oha.
Aa.
pas hata Yunus.
Oha.
Oha Yunus oha.
Yunus be.
Yunus belki ikinci de olur.
Yine denedi, bu kez
Ah yarrak oldu.
bir şey söyleyeyim.
olmadı.
<laughs>
Olsaydı tarihi yazardı.
Denemeye devam Yunus.
Olsaydı bonservisi yüz milyon yapardı.
Evet.
Siktir git lan ne kartı lan. Daha ilk pozisyon ya.
Oha.
Gerizekalıya bak.
Mertens'e nasıl vurdu?
Oynama.
Faul bile vermedi lan.
Oğlum senin gibi hakemi.
on altıncı dakikada.
Şerefsiz ol şerefsiz hakem.
Yavşak.
Ne var burada?
Ya siktir git be, değmemiş ya.
Ne var burada?
Vallahi değmemiş ya. Bu çocuğu hakem. P hakem. Tamam.
Sahamızı oynadı.
Gol.
Tehlikeli geldiler.
Ya siktir git ya.
Oha.
Siktir git ya.
Nasıl attı lan?
Bu ne ya? Bu nasıl bir şeydi ya şimdi?
Golü buluyor.
Nasıl oldu bu?
Lankshear'la Tottenham.
Abi ya. Ya şeyin tarafı ya.
E bu ne? Bu ne şimdi Abdülkerim? Sanchez ne yapıyoruz hepiniz ya?
Abdük gerçi gerçi iki adam yokmuş lan orada. Abdülkerim'in hatası, niye tutmuyorsun adamı?
Archie Gray,
Bak bak bakıyor.
Oğlum, oğlum kan
Adama bakıyor.
Brennan Johnson ve
o kan bakan kan amına koyayım.
Kaan mı Abdülkerim mi oğlum o?
Lankshear.
Kaan oğlum.
Arkadan Kaan bakıyor.
Bak Kaan'dır. Bak Kaan.
Abdülkerim topa yetişmeye çalışıyor. Sanchez adamın arkasına gitmeye çalışıyor.
Abi Sanchez'lik bir şey yok. O Kaan'sa Kaan'ın suçu.
Sanchez yetişmeye çalışıyor zaten.
Ya işte gol, go, golün asistini kim yaptıysa onu tutan da suç ya.
Alt yaş kategorilerinde gol krallıkları.
Bakıyor adama.
Şimdi Sara sıyrıldı
Görürsünüz.
Uuu.
rakibinden. Gabriel Sara
Görmediniz oğlum.
Sara ne yaptı lan?
Gabriel Sara dribling halinde.
Sara Osimhen!
Osimhen!
Yarim yarim atamadı.
Vur!
Mertens! Mertens lan salak mısın gerizekalı aptal?
Lan! Siktir git lan! Siktir git lan bunu.
Kalenin içinde boş kale.
İkinci gole çok yaklaşıyoruz. Önce
Beni niye çektin?
Boş kale boş boş kalem boş.
Osimhen, sonra
Seni gerizekalı seni. Zaten sırıtıyorum bugün ya.
çok iyi geldik Sara.
Ya siktir git Mertens ya.
Ya ya Mertens'i de geç.
Vallahi siktir git.
Osimhen nasıl atamadı bunu ya?
Harika pas. Osimhen kaleci, Mertens dışarıya.
Ya bu gol nasıl kaçar ya?
Ya Osimhen niye atamadı? Bu da o da var.
Harbiden Osimhen niye atamadı amına ya?
Böyle devam.
doksana çak oğlum ya.
Sanki o ayağı, ayağı yere çarpmış.
Torreira. Tepeden nefis pas.
Hadi Osimhen.
Osimhen, Victor Osimhen ortası.
Oha! Abdülkerim hadi be Abdülkerim at şunu be at at.
Kaldırdı hakemin bayrağı.
Haydi.
Verdi pasını Mertens'e.
Ver aç aç.
Mertens yaptı ortayı.
Osimhen gol! Osimhen!
Osimhen mi attı?
Ananı avradını.
Çok mu sev...
Osimhen.
Offside.
Ya siktir.
Ananı avradını. Offside. Ananı avradını.
Baskı Icardi, Mertens, Osimhen koşuyor.
Osimhen.
Gol atmanın önüne.
Osimhen gol bu sefer.
Gol!
Gol bu sefer.
Gol!
Gol bu sefer.
Gol! Gol!
Hadi be.
İşte bu be!
Çok mu sevdin?
İşte bu be! Yarim yarim çok mu sevdin
Sesi duyalım, sesi duyalım.
Yarim yarim yarim.
yarim yarim. Lay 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 lay.
İşte bu lan. İşte bu. İki dakika sonra gerçeğini atan adam size.
Cimbomom biricik sevgilim. Lay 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 lay. Daha bunu bilmiyorum.
İşte bu.
<laughs>
Osimhen.
Osimhen baba. Osimhen. Icardi sakatlandı.
Bak bak.
Maskeli baloyu başlattı Osimhen.
İşte maskeli balo başladı. O.
Galatasaray formasıyla
Çok mu sevdin yarim yarim?
Yarim yarim.
kariyerindeki ilk golü.
Üzüldün mü diyor. Ne diyor?
Ne bileyim ama.
<laughs> Ben de bilmiyorum. İşte bu.
Çak çak.
Az sana son sarı kart.
Son siktikten sonra yavşak pezevenk.
He? Yavşak.
Bir kez daha öne.
Victor.
Osimhen oğlum.
Osimhen.
Victor.
Osimhen.
Osimhen.
Victor.
Osimhen.
He.
Ben Davis aldı Icardi.
Hadi Osimhen. Osimhen.
Yunus pası
Osimhen.
Gol. Hadi be.
Osimhen nasıl atamazsın bunu?
Yine aynı hata yaptı ya.
Abi üstüne vurma vurma.
Aldı.
Ya bunu atmalıydı ama ya.
Eh.
Üçüncü gole çok yaklaştık Osimhen'le.
Ya bunu atmalıydın Osi, bitmişti maç.
Sara.
Yapma.
Gözünü seveyim be.
Kaan.
Çok mu sevdim vur.
Lan hat-trick'in gitti ya.
Torreira.
üç tane gol, iki tane kaçırdın ya, üç golü.
Sanchez'den iyi pas. Barış Alper.
Abi Osimhen'in de böyle bir sıkıntısı var ama ha, karşı karşıya kaçırıyor.
Barış Alper. Mertens kavisli orta.
Gol.
Osimhen gol!
Gol! Tottenham'a giriyor.
Oho! Oho!
Tottenham'a giriyor. İşte bu.
Oho!
Aha, çak.
Adam adam yine neti kaçırdı, yine attı ama.
Eee değil mi? Her hafta attıktan sonra yine atıyor amına koyayım.
<laughs>
Ver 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 ver.
Osimhen!
Ha, al son bana. Ha.
Oğlum ilk yarı üç lan, ilk yarı üç.
<laughs>
Çok büyük golcü.
İşte bu! Osimhen!
Usta golcü. Dünya yıldızı.
Çok mu sevdin yarim yarim.
Sevdim yarim yarim.
Yaptığı hatayı nasıl düzeltti ama?
Üzüldüm mü yarim yar.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Sesimiz iki yarıda gitti ya.
Cimbomum.
kırk dakikada gitti.
Biricik sevgilim.
Hani senden başka kimin var senin? Benim.
Yaptığı hatayı hemen düzeltti abi, gördün mü?
Harika bir sol vuruş.
Abi on saniye sonra gol attı yaptı hatadan be.
Abi şu golün güzelliğine bak ya.
üç bir. İşte bu.
Gol Osimhen.
Oo, oo,
Berdo.
Mertens Mertens bu sefer güzel asist yaptı.
oo.
Ama adam
Batman'le Robin gibiler.
Bir Dubai çikolatam ya.
adam iyi zıpladı oğlum.
Dubai çikolatam.
Oo.
Spiker de diyor Batman'le Robin gibiler. O bir gol yemesek iyiydi ya.
Hayır.
Cimbomum, biricik sevgilim.
Sevelim.
Hani benden başka yoktu.
Hani senden başka kimin var benim? Seninle ağlarım,
Yunus
Seninle gülerim.
seninle gülerim. Ve ilk yarı bitti. Süperdi be ilk yarı.
Helal olsun.
Yılların en iyi Galatasaray'ını izledim be.
Osimhen kapatmış döndü.
Vay be.
İlk yarı bitti diyor.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşürüz.
Maçın hakemi
Hadi Pablo Escobar, güzel bir orta.
Gabriel Sara kavisli orta
Gol yedi.
Aman herkesin.
gönderdi.
Lan vur! Gol! Lan!
Lan hadi lan.
Adama ayağına çarptı yemin ederim.
Vur! Lan!
Lan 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 lan.
Icardi! Ananı avradını ne oluyor?
Lan kaleci ne yapıyor lan orada?
Ne oldu lan orada?
Sen kaleciyi gördün?
Müdahalesi.
Kaleci zıpladı topa. Gelir diye zıpladı zaten.
Yok lan yine düştü.
Refleks.
Kendi kendine düştü.
Abdülkerim.
Bacak.
Ne çarpıyor lan?
Çarptı zaten.
Şutu sekiyor, top dışarı çıkıyor.
Yine aynısı gibi burada.
Ya anasını giriyordu ya.
Lan siktir git.
Lan.
Hiç.
Direği yalamış yalamış ya.
Sansürlü.
Yalamış ya.
Aynı aynı yerden yine gol.
Yaptı yine ortayı, şimdi
Ben bunu tekrar sandım ama.
Ne oldu lan?
oyun duruyor.
<laughs> Yine vuruyor tamam.
Yine aynı vuruyor ya.
He lan yine buraya.
<laughs>
Alıştı ha piçe.
<laughs>
He gelişiyor, çok güzel vuruyormuş lan.
Ne oldu?
İçinden çıktı.
<laughs> Sanchez
Sanchez,
Sanchez ne yapıyor lan?
var ya.
Sanchez ne yapıyor lan adama?
Herkes böyle şap şap hepsini vurup düşürüyor.
Ee, herkesi de öldürüyor.
<laughs>
şimdi Icardi.
Yapma. Yapma.
Salak.
Hadi hani son.
Oo!
Gol!
Osimhen hadi hat-trick gitti be.
Yapma be!
Hat-trick gitti be.
Yapma be!
Hadi be.
Abi hat-trick gitti. Ah be.
Adam bir türlü ettirik yapamadı ya.
Yapma be.
Nasıl sinirleniyor?
Baskımız sonuç verdi.
<laughs>
Oo!
Hadi lan! Ya
Oo hadi be.
Hadi be.
Daha ne yapsın sana
siktir git lan! Siktir
Ya ver ver.
be?
git lan!
Daha ne yapsın sana be?
Yırtacağım çıkartacağım bu Icardi formasını ya.
Penaltılı bir durum yok değil.
Abi Icardi ya.
Yırt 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 ya.
Salak.
Osimhen
Çıkartacağım şu formayı ya.
Abi Icardi.
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Osman daha ne yapsın lan?
Ya tamam Van Dijk ben hallederim. Sen gol at. Çok geç ayağını açtı orada.
Gerizekalı.
Oğlum top yine bize. Osimhen.
Bak Icardi'ye vuramıyor ya.
Icardi'ye vurmasını istiyor, atmasını istiyor adam Osimhen'in. Osimhen. Vurabilirdi orada Osimhen.
Ya salak Icardi ne yapıyor?
Osimhen gol!
Lan hadi be, hadi be, hadi be.
Hadi be ananı avradını be. Ayak, o ayak nereden geldi ya? O ayak nereden geldi ya?
Hadi be.
Ayağıyla çıkardı, gördünüz mü?
At artık ya. Bir yap şetrik ya.
Bizim rahat altı yedi golümüz var ha.
He, rahat altı yedi gol var. Oğlum hat-trick gelmiyor ya bir türlü.
Ayağıyla çıkarıyor.
Bizim rahat golümüz var yemin ederim.
Ayağıyla çıkardı anasını satayım.
Sarı kart
Kırmızı mı?
Kırmızı kart.
ve
Kırmızı kart.
Siktir git.
Çık lan.
<laughs> Siktir git lan.
Çık. O bu çocuğu çık.
Şap.
Yallah habibi,
Siktir git.
Yallah habibi.
yallah habibi.
Yallah bibi abibi. <laughs>
Eee bir sarı kartı daha vardı.
Hadi. He, haydi.
Yavşak. Siktir git.
Haydi.
Orospu.
Eli titreyenin eline.
Hadi.
Ağlamaya gidiyor.
Tavuk tavuk kaçıyor böyle, kaçıyor tavuk.
Siktir. <laughs>
<laughs> Çabuk be, fizik koyuyor.
Efekten bir şey koysana.
Oho!
Oo.
Ona ne? Gir,
Oo.
Ananı be.
gir, gir şu kaleye. Girmiyor ya.
Torreira.
O neydi?
Barış ne yaptı lan?
O neydi? O neydi?
Barış şöyle bir şöyle bir topu çekti, sonra bir koydu ama olmadı. Aa!
alt etmek istiyor.
Galatasaray knockout etmek istiyor diyor spiker.
Bak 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 bak. Nasıl vuruyor?
Hadi be.
Horozun birini kesime gönderdik.
Son müdahale Draguş'un korner.
Çok güzel ya.
Şimdi bir orta daha.
Çıktı mı?
Draguş'un
Yunus!
Gol!
Ona ne avradını?
O neydi lan?
Girmedi lan.
O neydi?
Oğlum.
Girmedi.
Oh!
Topun sesi buraya geldi lan.
son ortası top dışarıda.
Top, topun sesi buraya gel.
Yo.
Müthiş.
Güm. Mon serisi.
Poro, Poro çevirdi.
Lan bu ne lan?
Hadi.
Bu ne oğlum ya? Böyle gol mü yenir ya? Lan bir kere geldi attı golü ya bu.
Bu nasıl gol lan?
Pezevenk bir de daha yeni oyuna girdi ha.
Bir de on kişi.
Indi.
Ben dedim bu iyi.
Kaçırdık, kaçırdık.
Messi.
Dünyaları kaçırdık.
Kart gösteriyor.
Nasıl nasıl gol yedik ya?
Abi ya dünyaları her şeyi kaçırdık, geldik gol yedik lan burada. Lan böyle bir şey mi var ya?
Herkes gülüyor baksana.
Vallahi ya.
Asist mi yapacak?
Sanchez, onun ortası.
Icardi!
Lan!
Icardi be.
Ay
Yapma canım ya, bomboşsun ya.
Mauro Icardi.
bok oldun sen ya. Düzelt bir kendini artık lan.
Icardi var ya bu, bu maçtan.
Sokmuşum vandana da mandara da ya.
Ne güzel.
Ya Okan ne çıkarmıyor ki
Bissouma.
Ne güzel Lamborghini var işte.
onu ya?
Abi çıkarsa moral daha çok bozulur.
Kalkma tuşa ya bunu.
Ben de
Geç.
Vur lan oradan bir gol.
Hadi Icardi! Icardi!
İşte bu.
Offside.
Siktir ya.
Icardi.
Offside yapma.
Siktir git be.
Ya.
Ziyech tekte adama gol attırdı ama tekte tekte.
bayrak.
Of. Ne güzel aşkın olayım yapacaktık ya.
Olmadı ya.
Sanki offside yok ya.
İşte pozisyon.
Aa, offside'a geldi.
Oh, net offside.
Aa.
Büyük.
Lan.
Solanki
Lan.
Yine Sanchez lan.
müdahale geldi. Top Kerem'de. Kerem.
Sanchez.
Sanki barikat kuruyor ya bu resmen.
Ziyech tek pas.
Hepten duvar örmüş oraya.
Torreira. Torreira sırrı.
Arkadaşlar bu süper maça bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.